Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle KPSS'den nasıl 80 ve üstü puan alınır? Sizlere bunlardan bahsedeceğim. Ben yaklaşık kamu personeli seçme sınavına girmeden 8 ay öncesindeki dilime kadar çalıştım. Yani sınava son 8 ay kala çalıştım. Sınavımız Ekim ayındaydı ve ben Nisan ayında çalışmaya başladım. İlk zaten 1-2 ay tamamen konulara, öğretmenlere, hocalara adapte süresi içerisinde geçiyor. Adapte olma süresi içerisinde geçiyor. Zaten 1-2 ay sonra artık yavaş yavaş bilgiler, işte öğrendiğin muhakemeler, diğer öğrenmiş olduğun konular vesaire hepsi bir yapboz gibi, bir puzzle gibi oturmaya başlıyor zihninizde. Öncelikle sizlere şunları tavsiye ederim. Önümüzdeki yıl 2021 KPSS'si ve 2022 ortaöğretim ve ön lisans düzeyinden sınava girecek arkadaşlara şunu tavsiye ediyorum. Zamanınızı fazla geçirmeyin. Eğer ki imkanınız varsa, eğer ki şartlarınız uyuyorsa şimdiden çalışmaya başlayın. Çünkü ben keşke 8 ay çalışmasaydım da daha öncesinden çalışmaya başlasaydım dediğim zamanlar da oldu. Özellikle sınavdan sonra. Ben KPSS P93 puan türünden 81 aldım. Yaklaşık dediğim gibi 8 aylık bir süreç dilimi içerisinde çalıştım. Çalışırken YouTube'daki Benim Hocam videoları ve Hoca Web'de videoları üzerinden çalıştım. Bir de benim çalıştığım süre dilimi tam da pandeminin olduğu süre dilimine denk geldiği için açıkçası hiçbir sosyal aktivitem olmadı. Ama inanıyorum ki sosyal aktivitem olsaydı puan belki daha da çok değişebilirdi. Çünkü KPSS öyle bir sınav ki hem bilgi dağarcığı geniş olması lazım adayın hem de psikolojikman rahat olması lazım. Sizlere şunu tavsiye ediyorum ki Benim Hocam kanalındaki KPSS hazırlık videolarını muhakkak dinleyin arkadaşlar. Ve tarihten Ramazan Yetkin'i, coğrafyadan Bayram Meral ve Hoca Web'de'den Engin Eraydın'ı, vatandaşlıktan Esra Özkan Hoca'yı, Türkçeden Öznur Saat Yıldırım ve özellikle paragraf kısmından Hale Karataş Hoca'yı izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ben bu hocaları izledim. Ben bu hocaları izleyerek, bu hocaları dinleyerek sınava hazırlandım ve asla pişman olmadım. Bana çok şey kattılar. Onların sayesinde çok şey öğrendim. Özellikle dediğim gibi pandemi sürecinde evden çıkamadığımız için bu da tabii bizim için bir avantaj oldu.
Ve yine sizlere şunları tavsiye etmek istiyorum ki sabahın erken saatinde kalkmaya özen gösterin. Çünkü ben sabah 7'de kalktım ve akşam 10'a 11'e kadar ders çalıştım. Ama hiçbir vakit 12'yi 1'i geçirmedim. Yani uykunuzu almaya özen gösterin arkadaşlar. Çünkü KPSS tamamen zihni ilgilendiren ve beyni ilgilendiren bir sınav. Ve bu yüzden beyninizi beslemeye, beyninizi dinlendirmeye özen gösterin. Kendinizi çok fazla yormayın. Özellikle sağlığınıza dikkat edin. Uykunuzu iyi alın. Uykunuzu alamazsanız o gün modunuz düşük oluyor ve modunuz düşük oldukça da sınava dört dörtlük hazırlanamıyorsunuz arkadaşlar. Bunu bizzat yaşadım. O yüzden saatinizi fazla geçirmemeye dikkat edin. Ama şunu şiddetle gene tavsiye ediyorum ki muhakkak sabah erken saatlerinde kalkın ve sabah erkenden sınava, daha doğrusu derse çalışmaya başlayın. Çünkü benim sınav yaz mevsimine denk geldiği için hem sabahın erken saatlerinde bir serinlik oluyordu, hem de o saatlerde herkes uyuduğu için bir sessizlik içerisindeydi. Ve bu da benim çalışmam için bana büyük bir avantaj, büyük bir olumlu sonuç hazırlıyordu. Bu sebepten dolayı da sabahları erken kalktım ve akşam 10'a 11'e kadar günün belirli saatlerinde, belirli aralıklarda molalar vererekten ders çalıştım. Not tutmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Özellikle tarih çok uzun olduğu için tarihte muhakkak notlarınızı tutun. Çok fazla detay, çok fazla konu olduğu için ve tarih çok irdeleyici, çok ayrıntılı bir ders olduğu için muhakkak not almayı unutmayın. Ben şöyle yapıyordum. Ramazan Yetkin'i dinledikten sonra Ramazan Hoca'nın önemli dedikleri yerleri not alıyordum. Bunları bu küçük kırtasiyede satılan yapışkanlı kağıtlara notlar şeklinde hazırlıyordum ve bunları odamın duvarına asıyordum. Sürekli bir sabah bir akşam uyumadan önce bu notları okuyordum ve sürekli artık belirli bir zaman sonra bu notları ezberlemeye başlıyorsunuz ve zihin artık tamamen o notları hatırlıyor. Hatta şunu hiç unutmuyorum. Sınavda bir konu aklıma gelmemişti. Şöyle bir o notları gözümün önüne getirdim ve o notlardan sorunun cevabını yaptığımı hatırlıyorum sınav esnasında. Yani dediğim gibi benim hocam videolarını ve Hoca Web'den Engin Eraydın hocayı coğrafya branşında izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Sabah erkenden kalkmanızı ve akşam erkenden yatarak uykunuzu almanızı, kendinizi, bedeninizi ve beyninizi dinlendirmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ve ufak ufak notlar halinde eğer ki şu an sınava hazırlanan adaylar varsa bu notlardan hazırlanmasını şiddetle tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım iyi bir şekilde hazırlanırsınız. Umarım istediğiniz sonuçları alırsınız.